Evet efendim, kripto varlıklar üzerinde ETF çıkışları devam ediyor. Yatırım ürünlerinden önemli bir çıkış var. Bitcoin Kasım ayında bu ay %20'den fazla değer kaybetti. Öyle ki bu sert gerilemeyle birlikte kripto fonlarından da 2018 yılından bu yana en sert üçüncü çıkış gerçekleşiyor. Peki bundan sonra ne beklemek lazım? Ayı piyasasına girdik mi ya da bu bir düzeltme hareketi miydi acaba? Blockchain Kripto Para Akademi kurucusu Devrim Danyal'la konuşacağız. Devrim Bey günaydın, hoş geldiniz.
Sevgili Gözde Hanım merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi kripto fonları üzerinden bu 5 milyar dolara yakın bu çıkışı biraz değerlendirelim istiyorum. Çünkü yönetilen varlıklar %36 küçülmüş vaziyette. Önemli ölçüde bir düşüş hareketi de yine var. Geçtiğimiz hafta da yine ETF'ler üzerinden çıkış devam etmiş. Öyle ki kurumlarda diyorlar ki kripto varlıkları üzerindeki bu düşüşün ana sebeplerinden biri bu ETF fon çıkışları, kurumsal yatırımcıların bu satışları. Ama örneğin Barclays demiş ki Bitcoin Fed'in faiz indirimi olasılığıyla birlikte bir toparlanma gösterebilir. %80'lere doğru faiz indirim beklentisinin güçlendiğini gördük ama bir toparlanma olacak mı ya da ayı piyasasına girdi mi artık kripto varlık ürünleri?
Öncelikle bu süreci biz hep Şubat-Mart ayları civarında görüyorduk. Sonrasında da işte Nisan-Mayıs'ta düşüş süreci, bir yazlık dönem sonrasında tekrar Eylül-Ekim'le birlikte yukarıya çıkış görüyorduk ki geçtiğimiz 16 senelik sürecin içerisindeki 15 sene bu istatistikler elimizde vardı. Ama son dönemde özellikle 2024'ten ETF'lerin 10 Ocak'ta hayatımıza girmesinden itibaren kurumsalların ciddi anlamda burada katkı paylarının bir şekilde varlıkları, kripto varlık ekosistemini yukarı çektiğini söylemek yanlış olmaz. Tabii burada da esas önemli olan bireysel yatırımcıların geçtiğimiz 15 sene içerisinde buradaki bu dalgalanmaların hepsini kendi yaratırken ciddi anlamda 2024'ten sonra tamamen kurumsallara teslim olmuş hale geldi. Zira oradaki balinalar ne kadar balina olarak adlandırılsa da kurumsalların elde etmiş oldukları alımlar ve oradaki katkıları bu balinaların bile çok çok üzerinde yer almış oldu. Ve yine belirtmiş olduğunuz gibi ETF'ler ve fonlar olmak üzere bunları yaklaşık 30 binlerden işte 60 binlere, 65 binlere, sonra 74 binlere, ardından da 100 bin üzeri ve sonrasında da en yüksek değeri olan 126 bine kadar çıkarmış oldu Bitcoin tarafında. Şimdi bütün bunların hepsinde bireysellerin dediğim gibi bir çok fazla etkisi, katkısı bulunmadan kurumlar bu tarafa getirdiler. İkincisi de ETF'lere belki bireyseller de katılmış olsa bile Bitcoin'e direkt olarak dokunmadan buradaki fonlar aracılığıyla bu süreci yönetir hale gelmişlerdi. Ve bu yaz değişik bir şey oldu. Yani şöyle büyük genel resme baktığımız zaman bu yaz bu düşüşü yaşamadık. Hatta burada ciddi anlamda bir yükseliş görür hale geldik ve birazcık daha geri sararsak da 10 Nisan civarındaki süreçte Trump'ın tarife sürecini açıklamasına kadar ki kurguda da boğa piyasası gelecek, geliyor söylemleri içerisinde bir yükseliş gördük. Ancak bu tarife süreci çok uzun sürmedi. Yani bizim bu ikinci dönem olarak adlandırabileceğimiz düşüş sürecindeki 10 Ekim'deki kadar zarar vermedi. Yavaş yavaş toparlandı ve 6 Ekim tarihinde 126 bin dolara gelen bir Bitcoin ile kripto varlık ekosistemi 4.2 trilyon dolara kadar çıkmıştı. Şimdi bu rakamı 10 Ekim'e ilerletecek olursak 10 Ekim tarihinde gene Trump'ın özellikle Çin lideri Xi'yle bir tarife sürecinde ciddi anlamda gene bir düşüş gördük ve bu düşüşle birlikte de ikinci düşüş dönemini büyük çöküş ya da büyük düşüş olarak değerlendirdikleri dönemi yaşamaya başladık. Bunun içerisinde ETF'lerin ve fonların ciddi anlamda çıkışlarını görmeye başladık ki Ekim ayı içerisinde Bitcoin ETF'lerine yaklaşık 3.2 milyar dolar girmişken ETF'lerin Kasım ayındaki şu anda tamamlanmamış bile olsa yaklaşık 5 milyar dolardan fazla bir çıkış olduğunu görüyoruz. Benzer şekilde fonlarda da aynı kurgu mevcut. Burada bu 10 Ekim'de ilginç bir şey daha oldu. Hani kripto varlık ekosistemine özel bir haber olarak nitelendirebileceğimiz farklı bir şey daha oldu. Burada bir açıklama yapmış oldu. MSCI, yani dünyadaki endeksleri belirleyen en önemli kurumlardan bir tanesi. Dedi ki bütçesinde %50'den fazla kripto varlık tutan şirketler tekrar değerlendirilmeli ve bunlar bu endekslerin dışında tutulabilir hale gelmeye başlayabilir. Bu o dönemde çok fazla o düşüşle birlikte dikkat çekilmemişti. Bu sürecin içerisinde çok fazla ona anlam verilmemişti ya da o tarafa dikkatler çevrilmemişti. Ancak JP Morgan geçtiğimiz hafta bu raporu, bu görüş sürecini tekrar gündeme getirdi. Ve o andan itibaren de JP Morgan'la birlikte özellikle tabii buradaki en çok etkilenecek olan şirket ki elinde yaklaşık 650 bin tane Bitcoin tutmuş olan MicroStrategy ve sahibi Michael Saylor bu süreçte karşı karşıya gelmiş durumda oldular ve bu ne anlam ifade ediyor diye baktığımız zaman belki şu an için değil ama önümüzdeki dönem içerisinde Bitcoin'in yol haritasını ciddi anlamda belirler hale gelmeye başlayacak. Zira eğer endekslerin dışına çıkartılırsa MicroStrategy şirketi bu sefer elindeki bu MicroStrategy MSTR senedini ya da hissesini tutan şirketler bunu yavaş yavaş satmak zorunda kalacaklar ve bu sürecin içerisinde de tabii ki buradaki Bitcoin'in fiyatına da ciddi anlamda etkileyebilecek bir durum karşımıza çıkabilir pozisyonda olacak. Bunun yol haritası ne diye baktığımız zaman da 31 Aralık'a kadar şirketlerden görüş alıyor halde olacak. MSCI endeks belirleyici kurum. Ardından da 15 Ocak tarihinde bunu netleştiriyor olacak. Negatif mi pozitif mi bunu önümüzdeki dönemde çok daha fazla konuşuyor olacağız. Ama kripto varlığın dışında genel sürece baktığımız zaman özellikle faizin tabii ki her 3 ayda bir konuştuğumuz süreç içerisinde gene 10 Aralık'a kadar bize rahat yok diyebiliriz bu süreçte. O yüzden de çok ayıya mı girdik, boğanın henüz başında mıyız ya da düzeltme mi geliyor kısımlarını şu anda çok fazla bu konvansiyonel finans ekosistemine korele bir şekilde ilerletiyoruz ya da o şekilde görüyoruz. Burada da bu demin belirtmiş olduğunuz gibi New York Fed Başkanı'nın John Williamson ve San Francisco Fed Başkanı'nın iki dudağının arasından çıkmış olan kelimelerle birlikte bu kadar pozitif bir hava esiyorsa tabii ki bunu çok daha ciddi anlamda piyasa karşılayacaktır ve satın alacaktır. Bunu da biliyorsunuz Perşembe günü Şükran Günü ve ondan sonra bir tatile, bir kapanışa giriyor. Ama sonrasında açıldığında hep kripto varlık ekosistemi bunu çok daha öncesinden fiyatlıyor, satın alıyor. O yüzden de bir yükseliş beklentisi burada da o açıdan var. Ama 10 Aralık tarihinde faiz yükselmez ise, özür dilerim, faiz düşmez ve aynı kalır ise sürecin içerisinde gene bir negatif dönem, negatif sezon ilerleyecek durumda gibi karşımıza çıkıyor. Rakamlara baktığımızda da demin belirtmiş olduğum gibi Ekim ortalarında yaklaşık 4.2-4.3 trilyon dolar olan piyasa değerinden 10 Ekim'de 1 trilyon dolar kaybetmiştik. 3.2-3.3 trilyon dolara kadar gelmişti. Sonrasında buradan bir 500 milyar dolar daha kaybettik 10 Kasım itibariyle ve bu sürecin içerisinde de bu kayıplar şu anda yavaş yavaş telafi edilmeye başladı ve tekrar 3 trilyon doların üzerine kadar gelmiş durumdayız. Ama piyasada 1.2 trilyon doların eridiğini, buharlaştığını görüyoruz. Rakamsal bazda da Bitcoin'in 88 bin dolar civarında olduğunu, yani 90 bin kapısına dayandığını söyleyebiliriz. Ethereum için ise çok yüksek rakamlar konuşulurken 5 binler, hatta 10 binler ETF'in ardından, ETF kabulünün ardından konuşurken şu anda ne yazık ki 2800-2900 dolarların sınırında 3000'e yaklaşmaya çalışıyor. Hep konuştuğumuz sevgili Gözde Hanım, dominans tarafına baktığımızda da Bitcoin dominansının bu süreçte biraz zayıfladığını, %58'lere kadar indiğini, Ethereum'un %11'lere kadar indiğini görüyoruz. Hani belki bir gene umut kırıntısı ya da pozitif bir haber için de bu altcoin'lerin dominansının %30,5, 30.7'lere kadar çıktığını görür hale gelmeye başlıyoruz. ETF tarafında yine belirtmiş olduğunuz gibi 2 milyarlık bir çıkışla karşı karşıyayız geçtiğimiz hafta. Burada da tabii belki de en büyük Bitcoin ETF'inin sahibi olan BlackRock'ın IBIT fonu toplamda 62 milyar dolar içeriye girmiş olmasına rağmen sadece Kasım ayında 2.2 milyar dolarlık bir çıkış yaşadı ve bu da bu geçtiğimiz zaman dilimi içerisindeki en kötü 3. ay çıkışı olmuş oldu. İkinci çıkışı olmuş oldu. Geçtiğimiz Ekim ayında 3. sıraya inmiş oldu diyebiliriz. Kripto fonlarında ise Bitcoin'in gene sadece tek başına 1.2 milyar dolarlık bir çıkışı olduğunu görüyoruz. Bunu Ethereum 589 milyon dolarla takip ediyor. Solana'nın 156 milyon dolar ama XRP'nin de belki biraz kompanse edecek şekilde 89 milyonluk bir girişini görerek toplamda 1.95 milyar dolarlık çıkış olduğunu görüyoruz. Sıkıntının da kaynaklandığı başka bir nokta yapay zekanın balon olup olmadığı süreciydi biliyorsunuz geçtiğimiz hafta.
Evet.
Bu süreçte de kurumlar ciddi anlamda buradaki ellerinden ilk çıkarılacak olan süreçte de kripto varlık hisselerini buldular ve onlar ETF fonlara yansımış oldu diyebiliriz.
Evet. Evet Devrim Bey, teşekkür ediyoruz bu kıymetli açıklamalar adına, çok aydınlatıcı oldu. Kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun, iyi günler, iyi yayınlar efendim.
Teşekkür ederiz. Efendim, kripto piyasalarında sert bir düşüş dalgası var dedik ki öyle ki Bitcoin'de %20'lik bir geri çekilme Kasım ayında oldukça da gerilemeler yüksek altcoin piyasasında ama açıklamalar var JP Morgan'dan. JP Morgan diyor ki kripto piyasaları üzerindeki bu düşüş ETF satışlarından kaynaklı. Bitcoin ve Ethereum üzerindeki kurumsal yatırımcının satışına dikkat çekiyor ve Ekim'deki kripto para piyasası düzeltmesinden sürekli vadeli işlemlerin yoğun şekilde kaldıraç azaltılmasından sorumlu diyor. Dolayısıyla kaldıraçlı işlemlerin piyasalar üzerindeki bu etkisinin belirginleştiğini söylüyorlar. Sürekli vadeli işlemlerdeki önceki kaldıraç azaltımı Kasım'da istikrar kazandı demişler ve Bitcoin ve Ethereum ETF'lerinden 4 milyar dolarlık bir çıkış oldu ve şimdiden Şubat'tan bu yana en yüksek çıkış demişler ve tabii JP Morgan'ın da açıklamaları vardı. Öncesinde de ay başında da şunu söylemişti. Kripto varlığı olan, 150'den fazla kripto varlığı olan şirketler endeksten çıkarabilir. Şimdi bu açıklamalar gelince kripto dünyasından da tepki geldi. Çünkü MSCI tarafında bu şirketlerin çıkarılması tabii kripto varlık ekosisteminin de derinden etkileyebilecek ve piyasaları aşağıya çekebilecek bir gelişme. Bakalım süreç nasıl işleyecek? JP Morgan'ın bu açıklaması kripto dünyasından adeta tepki buldu diyebiliriz. Şimdi borsa açılışı öncesinde